Herkese merhabalar. Lezzetli Tezgah YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi enfes bir kavurma tarifi vereceğim. Hemen tarifime geçiyorum. Şöyle kuşbaşı doğranmış dana but eti kullandım arkadaşlar. Az yağlı seviyoruz biz. Eğer yağlı seviyorsanız içine bir miktar yağ da atabilirsiniz. Burada yağdan kastım hayvanın kendi yağı veya kuyruk yağı arkadaşlar. Ee, şöyle içine hiçbir şey eklemeden orta ateşte etlerimi biraz kavuruyorum. Bu arada herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Ee, bayramınız mübarek olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Etlerimi kavurdum biraz. Gördüğünüz gibi bir kısmının rengi döndü. Kapağını kapatıyorum suyunu bırakana kadar. Ee, suyunu bıraktıktan sonra tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Evet, bir on on beş dakika kadar kavurduktan sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir su bardağı kaynar su ekliyorum. Eğer fazla yapacaksınız, dört beş kilo kavurma yapacaksanız su eklemenize gerek yok. Kendi suyu yeterli olacaktır. E, tuzunu da damak zevkimize göre e, ekledikten sonra şöyle bir tekrar karıştırıyoruz ve kapağını kapatıp e, tam bir buçuk saat ara ara karıştırarak pişiriyoruz etimizi. Ben karıştırma süresini yirmi dakikada bir olarak ayarladım. yirmi dakikada bir açıp bu şekilde etlerimi karıştırdıktan sonra tekrar kapağını kapatıp pişmeye bıraktım. Evet, bir buçuk saatin sonunda gördüğünüz gibi etlerim gayet güzel pişmişti arkadaşlar. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Bir çatal alıp etimin nasıl piştiğini sizlere de göstermek istiyorum. E, gayet lokum gibi tam kıvamında ağızda dağılan bir kavurma oldu. Ben kavurmayı sade seviyorum fakat soğanlı, domatesli, biberli falan severseniz e, saç kavurma gibi siz de piştikten sonra o şekilde de yapabilirsiniz. E, bu tarifim de gayet güzel oluyor arkadaşlar. Kavurmalarınız lokum gibi olmasını istiyorsanız e, size önerdiğim püf noktalarına uyarak siz de bu şekilde lokum kıvamında kavurma yapabilirsiniz. Tekrar herkesin bayramı mübarek olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.